Evet dostlar, yeniden görüştük. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sordum birkaç kişiye. Şu ileride benim gideceğim yerler var. İşte kübik evler var meşhur Rotterdam'ın. Bir de Markthal denen işte dünyanın en eski alışveriş merkezlerinden, hatta ilk kurulan mı? Öyle bir şey. İlk kurulan alışveriş merkezi, oraya gezeceğim. Şimdi zaten bunların ikisi aşırı yakın. Bisikletimi bir yere bırakacağım, bağlayacağım. Ondan sonra bu ikisini yürüyerek dolaşmayı düşünüyorum. Evet, şöyle bir kuş bakışı. Şimdi ben burayı tabii gezmek için nereden ne yapacağım? Bisikletimi nereye bırakabiliriz? Devam. Yine duramadım size dostlar. Markethal'ın içini biraz şöyle göstermek istedim. Bakın tavanlardaki işlemelere bakın. Şu anda görüyorsunuzdur zaten. Burada da bir çekim yapılıyor. Bilmiyorum artık. Ürün tanıtımı olabilir. Ama adamda sağlam makine var yani elinde. Sanırım ürün tanıtımı yapıyor. Gördüğünüz gibi. 5T marka 100 falan var herhalde elinde. Neyse. Ben şöyle köşeye bir çekilip size şöyle azar azar göstereyim. Bakın. Meyveler, domatesler, kirazlar, sebzeler, her şeyler burada. Güzel bir mimari yapmışlar. Bakın buradan şöyle çok güzel gözüküyor. Evet, görüyorsunuz. Şeffaf. Tamamen orada cam veya ne malzemesi kullanıldı bilmiyorum ama şeffaf yani içerisi. Ama orada bir geçiş var yani. Kapalı aslında burası. Kapalı bir pazar. Evet. Bu ne onu çözemedim ama olsun. <laughs> Burada bir figür olarak böyle güzel bir kilimli vesaireli. Ha, burası şey işte herhalde ya. Takılıp oturabiliyorsun şu sağ taraftan. Öyle bir yer. Sebzeler, meyveler.
Meyveler güzeldir. Bu arada kübik evler kaça kadar açık bilmiyorum ama şu an gerçi daha öğlen. Çok rahat ziyaret edebilirim. Çok tatlı bir şeymiş. Burada da böyle küçük küçük böyle kaplar maplar aldığınız zaman elinizde ya da işte artık söylüyorsunuz herhalde. Bunlara yerleştiriyorlar dostlar. Gördüğünüz gibi yine işte peynirleri falan var. Arkamda, oradan geçiyorum. Bilmiyorum görüyor musunuz da ben şu an kendimi hiçbir şekilde görmediğim için. Aslında bu kamerayla çekeceğim. <clears throat> Bu kamera da Cansu'nun bu arada. Çok faydası olacaktır. Böyle gezilerim boyunca bir şeyler çekmeye çalışacağım. İşte en azından profesyonel bir kamera var elimde. Kendimi çekemesem de tek başıma arada sırada dışarıdan başka kişilere çektireceğim ve o sorunu öyle de halledeceğim. Ben alt kata iniyorum dostlar. İnelim çünkü burası bitti gibi. Bakalım ne çıkacak karşımıza burada. <laughs> Şimdi büyük ihtimal arkamdan hareket yapanlar vardır. Siz onları sallamayın. Ha, burada da tamam, burada da market var dostlar. Yani bizim Migros gibi vesaire gibi, Carrefour gibi marketler varmış. Ben işte kemer almayı düşünüyorum da buranın bir giyim bölümü falan var mı acep? Şimdi gireceğiz arkadaşlar. Bulabilirsem acep. Ben de bir tane kemer alacağım. Bir gireyim bakalım. Belki su alırım. En kötü su alayım. Biraz pahalı ama olsun. Pahalı mahalı susadım lan. <laughs> Suyu çeşmeden içiyorlarmış. Mesela buna çok şaşırdım dostlar. İşte ben de içtim birkaç kez de şu an <laughs> pek sevemedim. O yüzden en azından su alayım. Bir tane. Sorry. Allah'ım öyle, adama öyle bir baktı ki dostlar. Ne oluyor lan filan, bu ne yapıyor amına koyayım, markete gelmiş filan. Pardon bu arada söyledim. Şimdi ben ne arıyorum, ne arıyorum? Evet, kemer arıyorum, kemer arıyorum ve su arıyorum. Şimdi meşrubat bölümü nerede? Neyse ben <laughs> döndüreyim biraz şu tarafa. İşte tanesinin fiyatı bu. Ondan sonra şimdi ben bir su alayım dostlar. Suyu bulacağım. Kapatıyorum. Evet, şu anda alışveriş merkezini gezdim. Aynı zamanda pazardı zaten. Açık pazar gibi bir şeydi. Şimdi burada çocukların oynadığı bir yer var. Burada bir dönme dolap var. Onun yanında bayağı çocuk sesi geliyor. Bir dedim şöyle bir gezelim bakalım ne varmış. Biraz da kaybolmak istiyorum aslında. Gideceğim aralara doğru. Şöyle bir altından girelim bakalım. Ha, burada çocukların bir park alanı var. Büyük ihtimal aileleri onları işte buraya getirip <laughs> salıyorlar çimene. Şu an durdu bu da. Sanırım binme imkanı vardır. Turistik bir şey olsa gerek bu dönme dolapta.
Şöyle genel bir göstereyim. Burada belki de okul var. Bir de bayağı melodi çalıyor. Orada bir yapı var. O yapıyı öğrenmem lazım. Şu anda bilmiyorum. Ben size şöyle genel. Şu an Rotterdam'da. <laughs> Rotterdam ne lan? Rotterdam'dayım dostlar şu anda. İşte ünlü yerlerini geziyorum şöyle bir sırayla. Zaten çok büyük bir yer olmadığı için bir gün içinde bayağı bir yer geziyorsun. Ama çocuk seslerini duyuyorsunuzdur. Böyle acayip oyuncaklar var işte. Bizde halat falan vardır. Bunlar da böyle demirden bir şeyler tırmanıyorlar falan. Orada el sallıyor gördüğünüz gibi. Güzel ya, burası böyle bir şey. Güvenli bölge gibi sanki. Öyle bir ortada bir alan yapmışlar. Ben şöyle bir gideyim bakalım. Şu küp evleri zaten merak ediyorum. Onun girişi de bilgisini oradan alacağız sanırım ya. O önündeki yerden onun bilgisini alalım. Evet arkadaşlar. Burası da kübik evler. İçeri girebildim. Şimdi tabii daha evlerin içini de ziyaret edeceğim de önce şöyle size de dışından şöyle bir göstermek istedim. Burada kanala bakan bir bölüm var dostlar. Tatlı bir manzara yaratmış olabiliyor. Biraz şöyle gezelim sizle. Evet. Evin içi de bu şekilde. Pek bir şey yokmuş aslında dostlar ya. Bildiğin aslında boş yere 3 euro vermiş oldum. Buraya giriş 3 euro çünkü. Biraz boşuna gitti ama <laughs> yapacak bir şey yok. Şurası da teras tarafı, göstereyim. Şöyle. Yani küçücük zaten. Yani böyle hep duvarlar üçgen, piramidimsi. Burada bir küçük bir şey var. Kuşları var. O şekilde. Ve iniyoruz. Burada mutfak var.
Hello. <laughs> Yeah. This sound is nice. <laughs> Arkadaşlar şu anda gün batımına yaklaştık. Çok tatlı renkler çıkmaya başladı nehrin kenarında. Az önce bir müzik markete gittim. K Müzik. İnanılmaz. Orada böyle hani yatıp uyusan herhalde ömür geçer. O kadar güzeldi yani. O kadar mükemmel, bol çeşit böyle. Hani her şeyi bulabiliyorsun. Ben şaşırdım. Çok güzeldi ya.